Evet, şimdi bu da oldu. Şimdi sıra benim geldi. Şimdi para ben verdim. Böyle. Bu kapıyı da veriyorsunuz para. Böyle bir şey var. Bizim burada böyle. İlk önce bakacak para ne kadar. Para. Evet. Ben şimdi eve geldim. Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam. Merhabalar.
Merhaba.
Şükürler olsun. Elektrik faturasını ödedik.
Ödedim.
Çok çok rahatladım ama bu ay yeniden geliyor.
Ya yeniden gelecek o zaman inşallah. Yani çok...
Allah yardımcımız olsun.
Ne okudum orada?
Anti.
ABC okudum.
Evet.
Bize de söyle.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, D.
Yes.
Herkese selamun aleyküm. Merhabalar. Nereye gidiyorsun Ali? Elektrik faturasını ödemeye. Bu ay elektrik faturası çok çok fazla geldi. Şu fiyata bakar mısınız? Enflasyon bizi mahvetti. Zamlar bizi mahvetti gerçekten. Hiç acımıyor bu devlet bize.
Bak ya, bu kadar para biz ödeyeceğiz.
Bu bütün parayı şu anda elektriğe vermek zorundayız. Bir de bu paraların haricinde bu para da var.
Bu 5000'di. 50.000 bu.
Türk lirası bu elektrik parası kaç paraymış biliyor musun?
Bilmiyorum.
4812 TL falan.
Ha.
Evet. Yani burada enflasyon uçtu gerçekten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bütün Pakistanlılara bu şekilde elektrik faturası geliyor. O zaman Ali sen git artık elektrik faturasını öde. Ne var?
Ne yapayım amacı bu muche nahi pata.
Hayır kelo durvadak ya. Arfan abi थोड़ी देर खिलाओ इनको.
Şimdi
Burada da Arfan var. Kalsa var अच्छा. Tamam o zaman sen git. Bay bay.
tamam, ben göstereceğim zaten size.
Tamam.
Evet, ben şimdi bankaya geldim. Şimdi burada ben bu elektrik faturası ödeyeceğim. Yani ben sıra var şu anda, ben orada sonra geleceğim. Evet, şimdi bu da oldu. Şimdi sıra benim geldi. Şimdi para ben verdim. Böyle. Bu kapıyı da veriyorsunuz para.
Böyle bir şey var. Bizim burada böyle. İlk önce bakacak para ne kadar. Para ne? Bu abla bilmiyorum nereye gitti. Şimdi şu anda geri geldi. Para bakmak için yani para yani az ya fazla o bakmak için. Şimdi bu yapacak. Yani bakacak ne kadar para verdi. Ona göre yani bu iyi ya iyi değil. Şu anda ne yapacak şimdi bilmiyorum. Bu bana şimdi geri para verecek. Ondan sonra bu ben kendime geri aldım. Şimdi para ödeyecek şimdi. Aa, çok şükürler olsun ya. Yaptım şimdi.
Bu kendi de aldım. Yani böyle. Ondan sonra benim arkada çok insanlar var. Yani bu da o demek geldim. Herkes burada. Ondan sonra ben şimdi bak bu kadar da para ben ödedim. Ama bu bir ayda. Bir ayda değil. Bu bir ayda para. Evet. Ben şimdi eve geldim. Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam. Merhabalar.
Merhaba.
Şükürler olsun. Elektrik faturasını ödedik.
Ödedim.
Çok çok rahatladım ama bu ay yeniden geliyor.
Ya yeniden gelecek o zaman inşallah. Yani çok Frozen
Allah yardımcımız olsun. Bir de biz evden çıkmayı düşünüyoruz biliyorsunuz.
daha konuşmadım ya.
Yani
Onlar da biz arıyoruz.
ev sahibi daha gelmedi.
Hmm.
Ev hemen karşımızda bu arada. Uzakta değil. Güzel bir ev. Boyası falan var. Yani burası kadar beter değil en azından.
Hmm.
Aşağıda mesela dolapları da var. Duvar içine yapılmış.
Hmm. Duvarlar da var, hem de bu duvarlarda
Size ev turu çekeceğim bu arada inşallah.
bu duvarlarda o oldu.
Kağıt böyle.
Kağıt koyuyoruz yani renkli renkli öyle bir şey.
Renkli renkli kağıtlar yapılmış duvarlar.
Bu ne yapıyorum? Ne yapıyorum sen?
Ben Firoze ile Fatma'yı getirdim, kursa bıraktım. Burada bu arada çocuklar...
Sen kimsin?
Mama.
Ariç Fatma?
Pakistan'da olaylar çok çok değişlendi.
O ne?
Yani çocukları kaçırıyorlar, satıyorlar.
Ha, burada bir şey oldu.
Çocukların kalplerini, ondan sonra böbreklerini satıyorlar.
Bu bir video yaptı.
Bir video yapacağız bununla ilgili.
Yani sizin yani o bir başka bir video olacak.
Çocuklarınıza dikkat edin.
Bizim burada böyle oldu.
Dünya mahvoldu yani.
Bu arada Muhammed Emre uyudu.
Dünya delirdi. Uyudu, şimdi uyuttum. Muhammed Emre'ye nezle oldu biraz ya.
Çünkü akşam.
Akşam biz kulörü de çalıştırmıştık. Hem pervane çalışıyordu hem o çalışıyordu. Biraz üşüdü çocuk.
Tamam, bana su ver, ondan sonra biraz sizinle konuşacağız.
Tamam.
Pagal abi pagal. Evet, şimdi Firoze geldim. Hello, merhaba. Bak bak, bu da geldim. Abla sarılacak şimdi.
Maşallah. Star bu ne?
Ne yaptım ha?
Full bu ne?
Wow.
Çiçek.
Çiçek yaptım.
Evet.
Sen bugün ne yaptın? Gel buraya Firoze. Firoza. Gel gel gel. Gel. Ne okudum orada?
Anti, anti.
ABC okudum.
Evet.
Bize de söyle.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, R, S, T, U, V, W, X, Y, and D.
Yes. <coughs> Gel sen de oku. Gel. Hariç Fatma. Bu diyorum yani al sen de ye. Yarım kaldım sen de ye. Bu diyor muz ye. Bunu diyorum muz ye. Evet şimdi sen ne yapıyorum? Sen neden gülüyorum? Söyle bana.
Bulaşıkları yıkıyorum.
Sen neden gülüyorum? Ne gülüyorum be?
Çünkü muz bitti.
Muz bitti.
Evet, bir tane vardı, Fatma'ya verdim. Akşama sen yine al ama şu anda yok.
Aa.
Ben Firoze'ye bisküvit alacaktım bakkalda.
Tamam.
Tamam, sen alırsın.
O yüzden de sen gülüyorum.
Hayır ya, neden o yüzden? Muz bittiği için gülüyorum, dolaba bakıyor şu an.
Tamam.
Tamam, sen akşama al yine.
Çalo ordu. Ordu ordu. Çalo ordu ben alacağım. Evet şimdi çocuklar da ben biraz dışarıda aldım. Burada biraz bunlar da biz oynayacağız. Ondan sonra çocuklar da bir tatil oldu. Tatil diyoruz, ne diyoruz? Yani hepsi çocuklar da geliyoruz artık. Şimdi bu eve gideceğiz. Ondan sonra bunlar da burada olacak. Hepsi burada oynayacaklar. Bu abi de çocuk, bir de bu abi de çocuk, bu. Bir de bu benim ustaki yenge de abi de çocuk. Bir tane bu. Bu biz bir kız Arfa. Zaten siz biliyorsunuz. Ondan sonra bunlar da ev böyle biliyorsunuz. Evet biraz sonra yani ben çocuklar da biraz bakayım oynuyorlar. Ondan sonra ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz, ondan sonra ben işe gideceğim falan böyle. Evet şimdi çocuklar geldim. Yani bunlar burada oynayacaklar. İki tane, üç tane dışarıda. Onlar da gelecek. Şimdi burada oynayacaklar. Neslihan bizim ekmek yapacak. Karnım acıktım ya.
Evet, ben de acıktım. O yüzden ekmek yapıyorum, yemek yiyeceğiz.
Ha. Sen de yemek yiyeceksin.
Evet, ben yemeyeyim mi?
Sen yiyor musun?
Açarı göster, turşu.
Ne?
Turşu.
Turşu. Bak.
Bu buranın Pakistan'ın açarı, yani turşu deniliyor. Bizim turşular daha değişik. Ama onlar bence daha lezzetli. Bu da lezzetli. Birçok baharat var içinde.
Ya baharat yok o kadar.
Var ya bak.
Bilmiyorum.
Organik turşu bunlar.
Organik, evet. Bu da içinde yağ da oluyor.
O yağın ismi ne acaba?
Sarona değil.
Orada ne acaba? Kakaton yağı gibi. Kakaton
Zeytun böyle bir şeyler oluyor mu? Zeytun filan.
zeytinyağı alıyor da. O zeytinyağı değil.
Böyle gibi yağ oluyorum. Evet, biz yemek yiyeceğiz, ondan sonra sizinle yeniden buluşacağız. Yani her zaman biz böyle yapıyorsunuz. Yani yavaş yavaş bütün gün biz neler yapıyorsunuz. Ondan sonra size gösteriyorsun. Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hem de
Bugün yemek yapmadım. Dün yapmıştım.
bugün sen yemek yapmadın mı?
Yapmadım.
Tamam ya. Tamam, bağırma. Tamam. Sonra biz yeniden inşallah buluşacağız.
Evet, artık yemeğimizi yedik. Burada sütümü kaynatmaya başladım. Kaynıyor zaten. Hamurum bitti. Hamur yoğuracağım. Hamur her gün yoğuruyoruz. Burada da yengenin göndermiş olduğu mercimek yemeğimiz var. Böyle işte bütün günüm böyle geçiyor. Bazen dışarı gezmeye gittiğimizde çok çok rahatlıyorum. Çünkü bütün işlerden şey oluyorum, tatil olmuş oluyor. Ve iyi oluyor bence. Birazdan Ali de gidecek.
Aa,
Ali gidince ben sıkılıyorum biraz ya.
tamam o zaman bana getir.
Telefondan ararım seni Ali, oradan konuşuruz.
Hmm. Yok, orada ben telefon kullanmıyorum.
Ama orada telefon kullanmıyor işte yani. Bu arada Ali bir iş görüşmesine de gitmişti. Bununla ilgili de size.
Ya sen neden söylüyorum sen?
Neden söylemeyelim Rana? Neden söylemeyelim? Bizim kimseden bir şey mi var, sakladığımız var?
Yok, ben bir şey düşünüyorum. Yani bir sürpriz olacak ya.
Tamam işte o videoyla ilgili bak. O konuyla ilgili bir video yapacağım zaten ben.
Yok ya, ben başka bir şey düşündüm.
Ne düşündün?
Tamam, tam söyledim şimdi.
Ben zaten dünkü vlogda da söylemiştim.
Yani bu soracağım ben, bir şey soracağım. Yani kim bizim bütün video izliyorum. Yani bütün da demek yani hepsini.
Hepsini.
Hepsini izliyorum.
Artık kısa kısa videolar çekiyoruz. Lütfen izleyin yani, uzun olmuyor.
Hmm.
Eskiden yarım saatlik videolar da çekiyorduk ama şu an kısalttık. 10-15 dakikalık en fazla.
Hmm.
Yani lütfen izleyin.
Hmm.
Bu arada artık vlogumuzun sonuna da geldik. Şimdiden videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayanlar abone olmayı unutmasınlar. Instagram adresimiz de burada yazıyor. Lütfen bizleri takip edin, bizlere destek olun. Gözünüzü seveyim ya lütfen. Bizim orada Türkiye'de böyle derler. Gözünüzü seveyim, gözünü seveyim lütfen.
Hmm.
O zaman hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah böyle diğer vloglarda, yeni vloglarda görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Hepinize bay bay.
Allah'a emanet.
Dur.